Evet arkadaşlar, ben hafif küfürlü bir şey izleyeceğim, tamam mı? Hafif bir de Türk, tamam mı? Kaç veriyor? Yok olmuyor ya, yapamıyorum.
Evet Mahmut Bey, 31 kez arda arda nasıl kaybediyorsunuz? Sakin ol oğlum. Ben sana aşığım.
Bot. Erkek erkeği. Efendim.
Oğlum canım da çok sıkıldı. Kocaman ev, hiçbir şey yok ya.
Oha Black. Kimim? Arkadaşımın yanıma gelme hızı.
Biraz bekle kanka, geliyorum. Evet, 18 yaşından sonra hep içtim.
Hayır hayır hayır. Hayır, siz yapmayın sakın. Alsana oğlum.
Teşekkürler teşekkürler, memnun oldum, çok güzel.
Ne yaptın? Nasıl içtin?
Yok. Aa, ne oluyor amına?
DS'den almış iyi, ben de aldım bir kere.
Gel buraya, gel gel.
Sese bak ya. İyi. Ben konuşuyorum. Şu anlık video devam etsin.
Yağmur yağıyor, en sevdiğim doğa olayı.
Emin Sipari. E o Y diyordu sonunda herhalde.
Nani?
Hayır ya, bak bunu çok güleceğim.
Lan oğlum.
Yaladı yaladı.
Lan salak, ne yapıyorsun? Oğlum git bana kahve yap lan. Mutfak buraydı değil mi lan? Nani?
<laughs>
Ne haber?
Ne diyorsun oğlum cidden? Müdür.
Ne oluyor lan? Geri çekil. Hadi Allah'a emanet, ben gidiyorum. La polizia no. Oğlum burada her bok oluyor ya.
Evet oluyor cidden.
Ben gidiyorum beyler.
Hayır. Şaplakçı tattoo. Şu
Bir dakika, şurada bir şey olacaktı.
Size bir tane daha video izleteceğim.
Seni bıçaklayacağım.
Osurdu.
Ben orospu çocuğuyum.
<laughs> Cidden çıldırmış.
Renk kartı, çevirme kartı, engel kartı. Muhammed?
Bilmiyorum.
Bu dolap ne lan? Ne?
Ne bağırıyorsun? Aha. Oha. Yavaş iç yavaş. Oraya nasıl saklanabilir?
Daha 14 yaşındayım o. O.
<laughs> Çok. Şunun ağzı bak. Lan ne yapıyorsunuz? Aç lan kapıyı.
Aa.
Memati gelmiş.
Oy. Git sen de
<laughs> Çıkar
Evet oğlum, ne yapacağım?
Oğlum kafandaki dikenlerle öldürsene şunu aptal.
Bu çocuk da böyle değil.
Gel gel birader, sen hayırdır oğlum? Bir koysam öleceksin lan. Aptal ze... Cidden bu kadar kolay olamazsınız ya.
Para diyor ya. Para. Öyle değil.
Bu kim lan?
Ne haber diyor.
Ya bu bizim Sami ya.
O galiba.
Nani? Lan geri çekil.
Oha, geri çekil. Dokunma dokunma. Isırır.
Ne?
Ben bunu önceden izlemiştim.
Selamünaleyküm. Sana ne oldu? Şu şey beni şımartıp mahvetti. Kim lan o? Kim verdi onu?
Memati.
Memati verdi. Demek Memati verdi. Ne oldu? Oğlum sabahtan beri hiçbir şey yemiyorum. Gidin de yiyeyim bari. Klakır. Kör oldum.
<laughs>
iPhone kaç lan bu? 6. İşe yaramaz.
Oha.
Ne haber müdür? Son olarak sen kaldın. Al. Bu ne lan? Siktir et. Öleceksin. Sen kimsin lan? Sen beni küfür. Evet. Bana niye söylemedin lan? Ya bu uyuşturucu satıyor amına koyayım. Al şu silahı. Enemy spotted. Enemy down. Hell yeah!
Hell yeah.
Adam ol. Vallahi o aklını alırım.
Aldım ya.
Oh, Jevin, demek buradaydın. Herkes burada olduğuna göre yeni şarkımı söyleyebilirim.
Tamam, bitti burada. Ben bunu eleştirmiştim arkadaşlar. Bak bu. Bak bu baya komik. Seslendirmesini yapmıştım. Adam hepsinin işini bitiriyor ya. <laughs> Ya FNAF 4 ile ilgili bu arada bu. Oğlum çok büyük. Of üf. Büyükler için alacak tabii ki de. Oha oha arkadaş. <laughs> Bunun tadına bak. Ne? Ben bir daha bir daha ya bir daha izleyeceğim. Adam şunu. <laughs> Ya adam. Ağlayan çocuğa baksana. Hepsinin işini bitirdi. <laughs> Ya bak insan tekrar izlediğinde bir gülesi geliyor ya. O da adamı cidden öldürmedi. Abi. No no no. Ben onu gidene kadar izlerim. Abi. Bak. Ya şu tipe bak. Adamın işinden geç. Yani FNAF 4'ün içinden geçiyor ağlayan çocuk. Bak kardeş. Bunun tadına bak yapıyor ya DS'den. DS'den. Ay ben bunu çok tanesini seslendireceğim, tamam mı, animatronikleri. Diğerinde de ise ağlayan çocuğu. <laughs> Bu bitsin. Buradan Ben gelip oraya geldim. Foxy geldi kardeş ya. Hayır. Selamünaleyküm. Allah. Allah. Aa, geldim ya. Aa, ya aa, canım acıdı ya. Tamam. Abi bu aa. Tamam geldim oraya. Hayır. Yanım. Hayırdır kardeş. Tamamdır, ben gidiyorum. Ne oldu lan? Aa! Ne oluyor lan? Al lan bunu. Gel lan. Al şunu. O zaman ben senin baltayı da yiyeceğim. Gel. Ay ya. Al şunu. Al. Al. Yüzüme gelme. Utanmıyorum. O kadar oluyor çocuğum. Ya, şimdi seni burada parçalayacağım. Al. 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 Gel. Hayır. Hayır. Al şunu. Bunun tadına bak. Dostum. Lan bu çok... İnsanın gülesi geliyor ya. <laughs> Çok iyi. Abi, ama şuna bak ya, şuna bak. Ha bak adamı buraya ki bir yere adamı <laughs> No. En çok o karakteri abi adam bozuk. Burada oyuncak bozuk ha. Hadi görüşürüz arkadaşlar.